Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, en önemli ibadetlerden birisi de günlük olarak dua edebilmemizdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, "Ed-dua'u buhun", dua e, ibadetin özüdür. Dua ne demektir? Dua kişinin acziyetini, fakirliğini anlayarak gücü, kudreti sonsuz olan Allah'a yönelmesi, Allah'tan istekte bulunması. Yani hem dünyalık ihtiyaçlarımızı Allah'tan isteyebiliriz, hem de ölümden sonra ebedi hayat için e, arzu ettiklerimizi, o cennet hayatını Rabbimizden e, dua vesilesiyle isteyebiliriz. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Kul mâ ya'bâ bikum Rabbi levlâ duâkum. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Allah size ne diye değer versin? Demek ki kişi dua ettiği zaman Allah katındaki derecemiz yükselmiş oluyor. Kim dua etmez? Yani kişi kendisine güvenir. Ben kendime yeterim, ben kendi işimi hallederim e, gibi böyle gurura e, saplananlar, gururlu olan, büyüklenen insanlar dua etmez. Ama Allah'ın kulu olan, mütevazi, alçak gönüllü insanlar devamlı dua eder, Allah'tan istekte bulunur. İlk Adem Ali, ilk insan Adem Aleyhisselam e, cennetten çıkarıldığı zaman orada yasaklanan bir ağaç yediklerinden dolayı Allah-u Teala onları e, Adem Aleyhisselam'la Havva annemizi cennetten çıkarıyor ve onlar da çıktıktan sonra şu duaya devam ediyorlar. Rabbena zalamna enfusena ve illem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi, biz kendimize zulmettik. Eğer bizleri bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen ziyan edenlerden, zarar edenlerden oluruz diye bu duaya devam ettiler. Allah-u Teala onların bu duasını kabul eyledi, tövbelerini kabul eyledi ve onları affeyledi. Bugün de bizlerin hatalarımız, kusurlarımız, günahlarımız çok. Biz de işte bu duaya devam edersek, ölünceye kadar bu dualar yaparsak umulur ki Rabbim bizleri de affeder. Yine büyük peygamberlerden, ulul azm peygamberlerden İbrahim Aleyhisselam da şu duayı yapıyor. Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, beni ve nesillerimi namaz kılan kullarına eyle, muhakkak ki dualarımızı kabul eden sensin. Evet, İbrahim Aleyhisselam da başka şey değil de Allah'tan e, namaz kılmayı, namaza devam etmeyi hem kendisi hem de nesiller için istemiş oluyor. Çünkü en önemli şey e, Allah'ın huzuruna çıkabilmektir. O şerefe nail olabilmektir. Bu da namaz ile oluyor. Kişi güzel bir abdest aldığı zaman, e, Allahu Ekber diyerek namaza başladığı zaman o anda Allah'ın huzurunda. Biz Allah'ı görmezsek de Allah bizi görüyor. Evet, kişi namaz kılamadığı zaman üzülmesi lazım. Ben bugün hangi hata işledim ki Allah'ın huzuruna çıkıp namaz kılmak bana nasip olmadı. Evet, demez. Kendimiz namaz kıldığımız gibi çoluk çocuğumuzun da namaz kılabilmesi için hem onlara dua edeceğiz hem de teşvik edeceğiz. Rabbim bizlere ve nesillerimiz ölünceye kadar beş vakit namaz kılmayı nasip eylesin.
Ee, sonraki duası ise İbrahim Aleyhisselam'ın Ya Rabbi hem beni, annemi, babamı ve tüm müminleri o hesap gününde affeyle. Evet, demek ki dua ederken de sadece yalnız kendimize dua etmeyeceğiz. Hem kendimize, hem ailemize, annemize, babamıza ve tüm Müslümanlara dua etmemiz gerekiyor. Yine başka bir e, dua Ali İmran suresinde geçen bu dua ile ilgili de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki e, her namazdan sonra bu duayı yapın. Böylelikle imanınızı koruyup imanla göçmüş olursunuz dünyadan. O duada şu: Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbi sen Vehhabsın, her şeyi hibe edersin, karşılıksız verensin. Tarafından bizlere merhamet ederek hidayetten sonra, imandan sonra tekrar kalbimizin eğrilmesini, sapmasını muhafaza eyle diye dua etmiş oluyoruz. Rabbim bu dua yaparak imanla yaşayıp imanla Rabbimizin huzuruna varmayı nasip eylesin. Yine başka bir dua, namazlarda okumuş olduğumuz dualardan birisi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Ya Rabbi biz cehennem azabından koru. Dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler nasip eyle. Yani Müslüman dengeli gider. Hem dünyayı ister, dünyadan dünya kazancını elde etmeye çalışır. Hem de ebedi olan ahiret hayatını, cennet hayatını kazanmak için gayret eder. Yani Müslüman olmayan gayrimüslimler sadece dünyaya çalışır, dünyada zirve yapabilir. Dünyanın nimetlerinden çok faydalanabilir. Ama Müslüman öyle değil. Müslüman dengeli gitmesi lazım. Hem dünyanın nimetlerinden faydalanmak için çalışacak, hem de ahireti kazanmak için çalışacak ve böylelikle dengeli gidecek. Çünkü Müslüman iman ettiğinden dolayı hem dünya nimetlerine layık hem de cennetin nimetlerine layıktır. İman etmeyenler e, o inancını gereği sadece dünyaya çalışıyor. Çünkü ahirette e, cennete gitme gibi bir düşüncesi olmadığından dolayı dünyada zirve yapmaya çalışıyor. Müslümanın böyle bir şey yapması doğru değil. Müslüman dengeli gidecek. İkisini birlikte götürmeye çalışacak. Evet değerli kardeşlerim, bu duaları günlük olarak okuyarak e, Allah'ın rızasını kazanmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Duaya devam etmeyi, özellikle mübarek günlerdeyiz. Bu, bu günlerde daha çok dua etmeyi Rabbim bizlere, nesillerimize nasip eylesin. Bu dualar hürmetine Rabbim yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin, günahlarımızı affeylesin değerli kardeşler.